Afiyet olsun. Yeter Hanım, tebrik ederim. Hülya söyledi. Aslı Hanım hamileymiş.
Sağ ol Zeynep.
Aa!
Teyze gerçekten mi? E tamam hadi Aslı'yı anlıyorum da sen niye bir şey söylemiyorsun?
Benim de yeni haberim oldu.
E hani boşanmıyorlar mıydı bunlar? Ne olacak şimdi?
<laughs> Artık ortada çocuk var abla. Ne boşanması.
Ya aman canım. <laughs> Boşansalar da dert değil zaten. Benim çocuklar senin torunlara bakmaya, analık babalık etmeye bayılıyorlar zaten. Gülsüm'ünkine Abidin babalık ediyor. Aslı'nınkine de Vildan analık eder. Değil mi?
Anne ne biçim konuşuyorsun sen?
Ne? Yalan mı?
O yılan dilini hiç tutamıyorsun değil mi abla?
Edepsiz. Koskoca kadına yılan dilli demeye utanmıyorsun değil mi? Hoş. Sen şimdiye kadar utanman gereken hangi şeyden utandın ki? <laughs> Laf işte benimki de.
Ay.
Gülsüm'ün yanına gidiyorsan eminim Abuş'un yanındadır.
Ya iki dakika. Sadece iki dakika güldüm şu evde. O da bu kızın sayesinde. Ama ne haddime.
Had bilmezliğine çok alıştık artık kızım. Çok.
He?
Alo Azat.
Ya ha arar de arar diye bu saati zor ettim ha, yeter.
Sana müjdeli bir haberim var. Aslında sana değil de bana müjde. Ama <laughs> söylemeden edemeyeceğim.
Ee, sesin cıvıl cıvıl. Hayır olsun.
Aslı ile Ferhat'ın bir bebeği olacak. Aslı hamile.
Öyle mi? <laughs> Ya. Oh maşallah. Vallahi Allah, Allah tamamını erdirsin.
İnşallah sağ ol. Öyle işte çok sevindim, paylaşayım dedim.
Eh, vallahi habere de senin benimle paylaşmak istemene de ne kadar sevindim bilemezsin.
Ben kapatayım artık.
Ya dur, yeter. Ya bir gelsene artık. Ya da buluşalım yarın falan ha.
Yarın konuşalım.
Tamam, tamam. Tebrikler. <laughs> O, o Ferhat'ın da bizi neden unuttuğu belli oldu.
Pes! İdil demişti de inanmamıştım. Azat Bey ha? Vay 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 vay. Koskoca torun torba sahibi kadınsın. Hiç utanmıyorsun değil mi? <laughs> Ben bir de Gülsüm'e kızıyorum. Kızdan gidip özür dileyeceğim. Anasının huyunu almış kız, ne yapsın? Değil mi? Can çıkar, huy çıkmazmış. İşte en güzel örneği.
Abla lafını bil de konuş.
Ben her zaman lafımı bilip de konuşurum. Ayıp, ayıp. Düğünde mi tanıştınız? <laughs> Bizim zamanımızda genç kızlar yakınlarının düğününe kısmet bulmak için giderlerdi. Hala da öyle yapıyorlar eminim. Ama genç kızlar, senin gibi koskoca torun torba sahibi kadınlar değil. Edep, edep, biraz edep.
Abla saçmalamaya başladın.
Saçmalayan ben miyim? <laughs> Hoş, korkacak hiçbir şeyin yok artık zaten. Çocuğun falan da olmaz. Ama farz et ki oldu. Sakın dert etme. Atıverirsin abuşun kucağına. Bitti gitti. Sen sağ, ben selamet.
Sen iyice zıvanadan çıkmışsın ha. Yok öyle bir şey abla. Şimdi çık dışarı.
Var, var. Pekala da öyle bir şey var. Hmm, örnek çiftimiz de geliyor işte. Maşallah, maşallah. Allah mutluluğunuzu daim eder inşallah.
Necdet'in uykusu geldi, ben yatırayım.
Gülsümcüğüm, senden çok özür dilerim kızım. Katranı kaynat, kaynat, kaynat. Olur mu şeker? Cinsine çeker.
Anne ne diyorsun Allah aşkına?
Ben bir şey demiyorum evladım. Gülsüm'ün hiçbir suçu yok, onu diyorum. Gülsüm'ün hiçbir suçu yok. Hiç.
Sen ona bakma hadi Gülsüm.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.